Bir şekilde kendini sağlama aldı. Almayan bir tek sen ve Fikret.
Sonda olmayacak. Kan dökülecek.
Gamze, babanı amcanı ara, sabah buraya gelsinler.
Sebep?
Bizimle hasım olacaksan kendin bilirsin.
Kızımla benim durumumu kabul et. Herkes bir şekilde kendini sağlama aldı. Sağlama almayan bir tek sen.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videoma başlamadan önce sizden rica ediyorum kanalımıza abone olup yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, beğeni atmayı unutmayın derken evet, Hudutsuz Sevda dün akşam oynadı ve dün akşam severek izledik arkadaşlar. Severek izledik mi? İzledik. Hoşumuza gitti mi? Gitti. Evet arkadaşlar. Peki şimdi artık bu yeni bölümde neler olacak? Artık bomba patladı. Herkes her şeyi öğrenmeye başladı ve öğrendiler arkadaşlar. Artık durum ne olacak peki? Sizce ne olacak? Gürcü Kemal her şeyin farkına varıp artık öğreniyor arkadaşlar ve burada da Halil İbrahim'e diyor ki seni adam sanmıştım diyor, sen de adam değil misin diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve çekip gidiyor. Ve Gürcü Kemal bayağı sinirlendi ve kendi kardeşlerine haber salıyor gelsin diye. Artık Halil İbrahim de diyor ki düşmanlık bizimle yapma diyor. Sizce düşman olacak mı? Peki şöyle söyleyeyim ben size. Halil İbrahim'le Gürcü Kemal arasında bir düşmanlık girmeyecek. İkisinin arasında herhangi bir husumet olmayacak. Husumetleri aynı şekilde karşı tarafla diğer tarafla husumetleri devam edecek. Ve bu ateş birazcık sönene kadar Gürcü Kemal ve Halil İbrahim'le Fikret aralarına birazcık soğutma olayı olacak. Belli bir süre sonra yavaş yavaş birleşmeye başlayacaklar. Ve birlikte yol kat etmeye devam edecekler arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.